Selamlar herkese, ben Ulaş. Bugün Minecraft'ta indirimli köylü ticaret merkezi yapımını gösteriyorum. İlk olarak yere bitişik halde U şeklinde delikler açıyorum. Her bir boşluğa bir köylü gelecek. Dolayısıyla bu şekli köylü sayısı boyunca uzatabilirim. Sonrasında ikinci sıradaki blokları kaldırıyorum. Ve yerlerine piston yerleştiriyorum. Ardından pistonların önüne kızıltaş koyuyorum. Ve kızıltaşların önüne de şalter yerleştiriyorum. Akabinde şalterleri açıyorum. Ve pistonlara doğru açılacak şekilde tuzak kapıları yerleştirip açıyorum. Daha sonra pistonların yanına üç sıra duvar örüyorum. Ve tepelerini birleştiriyorum. Sonrasında ikinci sıraya çizgi halinde bloklar yerleştiriyorum. Aynısını zemin seviyesinde de yapıyorum. Ve kenarları kapatıyorum. Ardından içeri giriyorum ve tuzak kapılarını açıp üst sırayı geçici bloklarla dolduruyorum. Akabinde tekrar tuzak kapılarını kapatıyorum. Köylüyü getireceğim kabindeki pistonun aşağıda olduğuna emin olduktan sonra bir vagon kullanarak köylüyü getiriyorum. Köylüyü pistonun üzerine ittikten sonra şalteri kaldırıyorum. Ve önüne sahip olmasını istediğim meslekle ilintili bloğu yerleştiriyorum. Sonrasında vagonu kırıyorum ve köylüyü serbest bırakıyorum.
Arkadan vagonu aldıktan sonra üst sırayı geçici bloklarla kapatmayı unutmuyorum. Bütün köylüleri kabinlere sokana kadar bu işleme devam ediyorum. Daha sonra koymuş olduğum geçici blokları kaldırıyorum. Tuzak kapılarının kapalı olduğundan emin olduktan sonra arka kısmın her iki tarafına da bir giriş açıyorum. Daha sonra isim etiketine herhangi bir isim veriyorum ve yakalamış olduğum zombiyi arka kısma çekiyorum. Zombi içeri girince ona bir isim veriyorum ve beni kovaladığı taraftaki çıkışı kapatıyorum. Ardından hızlıca diğer tarafa koşuyorum ve orayı da kapatıyorum. Artık köylü ticaret merkezi hazır. İndirim sağlamak için şalteri kapatıyorum ve zombinin menzilinden çıkıyorum. Böylece zombinin odağı benden çıkmış oluyor. Sonrasında aşağıdaki köylüye odaklanıyor ve onu bir zombi köylüye çeviriyor. Bu arada köylülerin ölmesi veya zombiye dönüşmesi tam bir şans işi. Kolay modda oynuyorsanız köylü kesinlikle ölecektir. Eğer normal modda oynuyorsanız köylü yüzde elli ihtimalle ölecek, yüzde elli ihtimalle zombiye dönüşecektir. Eğer zor modda oynuyorsanız kesinlikle zombiye dönüşecektir. O yüzden ticaret merkezini kullanırken kesinlikle zor modu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde indirim yapmasını istediğim bütün köylülerin zombiye dönüşmesini sağlıyorum. Ardından şalteri kaldırıyorum ve üzerlerine patlayıcı zayıflık iksiri atıyorum. Üzerinden beyaz daireler çıkan köylüler iksirden etkilenmiş demektir. Şimdi hızlıca bu iksirden etkilenen köylülere altın elma veriyorum ve bekliyorum.
Aradan birkaç dakika geçtikten sonra tekrar köylüye dönüşecekler ve ticarette indirim yapacaklar. Eğer istersem dönüştürme işlemini tekrar ederek fiyatları minimuma indirebilirim. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Oldukça kısa ve sade tutmaya çalıştım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olup zillere tıklayarak videolardan bildirim alabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.